دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم.
Maalesef ahir zamanda olduğumuz için bazı kimseler evliyaya dil uzatabiliyor. Şimdi üzerimizden geçen bir hadiseden bahsetmek istiyorum. Bizim bir e, abimiz var, Allah ondan dünyada ahirette razı olsun. Kendisi çok dava aşkıyla yanan bir abimiz. Kendisi dükkan dükkan geziyor. En son bir tane çiğ köfteci abimize altı ay namaz kılması için nasihatlerde ayetler, hadisler okuyor. En sonunda tekrar okumak için dükkana yöneldiğinde bir de bakıyor ki e, o hadis, ayet okuduğu adam ben camiye gidiyorum diye bir işaret göstererek uzaktan yolun karşısına işaret gösteriyor ve camiye doğru gidiyor. Tabii bizim molla da seviniyor. Elhamdülillah birinin hidayetle nasip olduk, hani namaza başlattık diye. Sonra hikmetini sorunca rüyamda Mahmud Efendi Hazretleri Kaddesallahu sırrahı gördüm. Sadece bana bir kez baktı ve elini uzattı. Ben de elini öptüm. O bakış bana yetti diyor. Bunun vesilesiyle ben namaza başladım diyor. Bizim molla da zannediyor ki ben altı ay nasihat ettim. Hani benim söylemlerimle, benim okuduğum ayet, benim okuduğum hadis-i şeriflerle tesir etti de e, namaza başladığını zannediyor. Halbuki işin e, daha farklı olduğu ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi kendisi Beykoz'daydı. Allah rahmet eylesin, Allah mekanını âli eylesin. Üstadımız oturduğu yerden biz altı ayda beceremediğimizi o sadece bir rüya ile bir kişinin namaza başlamasına vesile oldu. Her daim bunu çok açık bir şekilde şek şüphe olmadan söyleyebiliyoruz. İslam'a hizmet etti. Siz bunu ulemaya, evliyaya söz yapanlar, siz nereye hizmet ediyorsunuz? Kimi namaza başlattınız? Kimi oruca başlattınız? Ona buna kafir, ona buna müşrik demekten başka hiçbir kelamınız yok. Allah'tan korkun ya. Peygamberden sallallahu aleyhi ve sellem utanın ya. Şu zamanda, şu ahir zamanda insanlara kafir, müşrik. Ya siz utanın bir kere. Dinliyorum, ne saçmalıyor diye izliyorum.
Bir sayfa okuyor. Sayfanın, emin olun bir sayfada yirmi tane yanlışı var. Zaten ondan gerisini saymadım. İlk önce Kur'an-ı Kerim okumasını bir öğrenin. Yani neyin peşindesiniz? Bugüne kadar bir kere kafire konuştuğunuzu görmedik. Fransa'ya, Amerika'ya konuştuğunuzu görmedik. Hep Müslümana kafir demekten başka ağzınızdan bir şey duymadık. Kimsenin birinin hidayetine vesile olduğunuzu da duymadık. Allah sizlere hidayet nasip eylesin. Eğer hidayet nasip değilse Rabbim kahru perişan eylesin.